Bugün mantı çorbası yapıyoruz. Umarım hepinize bir fikir olur. Bazen insan şaşırıyor bugün ne pişirsem diye. Biraz sıvı yağ ve tereyağı kullanacağım. Ben burada et kullanacağım. Kırmızı et. Siz bunun yerine tavuk da kullanabilirsiniz. Hatta tavuklu daha da güzel olabilir. Bende bu vardı. Önceden haşladım. Bir kase de nohut, biber salçası, domates salçası. Burada biber salçası ile domates salçası var. Salça kavruldu. Şimdi etimi, etimle birlikte biraz kavuracağım. Şimdi suyunu ekliyorum. Suyum kaynamaya başladı etlerimle birlikte. Burada bir kase haşlanmış nohut var. Ve tuzunu şimdi ekliyorum. beş altı dakika kaynamaya bıraktım hepsini beraber. Şimdi sıra mantıya geldi. Biz bugün kalabalık olduğumuz için bir tabak dolusu mantı koydum. Tabii siz evdeki kişiye göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi mantıyı kaynamaya bırakıyorum.